Dünyada asla ziyaret edemeyeceğiniz yerler, işte girilmesi yasak olan beş gizemli yer. İlk olarak, Hindistan'daki Kuzey Sentinel Adası. Dünyanın en izole kabilesi olan Sentineleselerin evi. Dışarıdan gelenlere saldırıyorlar. Hindistan hükümeti tüm ziyaretleri yasakladı. Sırada Amerika Birleşik Devletleri'ndeki elli birinci bölge var. U F O ve uzaylı teorileriyle dolu. A B D hükümeti sırlarını sıkı sıkıya koruyor. Sonra Fransa'daki Lascaux mağaraları var. on yedi bin yıllık bu resimler zarar görmemesi için bin dokuz yüz altmış üçte halka kapatıldı. Şimdi sadece araştırmacılara izin veriliyor. Sırada Brezilya'daki Yılan Adası var. Ölümcül altın mızrak başlı engereğin yuvası. Metrekareye düşen yılan sayısı beş yılana kadar çıkabiliyor. Bu yüzden giriş yasak. Son olarak İzlanda'daki Surtsey Adası, bin dokuz yüz altmış üçteki bir volkanik patlama sonucu oluştu. Burası bilim insanları için tertemiz bir laboratuvar. Hiçbir insan müdahalesine izin verilmiyor. Sizi en çok hangi yer cezbetti? Yorumlarda belirtin.